Kanka hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle arkadaşlar Build Battle oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Build Battle sunucusundayım. Yani Candy Craft'ta az önce oyuna girdim. Sigara paketi yaptık az önce. Şimdi çilek yapacağız. Yün alalım hemen. Yani sigara paketi yaptım ve birinci oldum. Dur abi, ben bir kase yapmak istiyorum. İçinde çilekler yürüyor olsun arkadaşlar. Az önce sigara yaptık ama ben sigaradan nefret ederim arkadaşlar. Yani sigara hiçbir zaman içmeyin. Çok sağlıksız bir şey. Arkadaşlar sigara akciğer kapasitesini bozuyor. Ve akciğeriniz bozulduğunda da artık insanlara karşı saygınızı, sevincinizi kaybediyorsunuz. Yani sinirli bir insan olmaya başlıyorsunuz. O yüzden hiçbir zaman sigara içmeyin. Zaten hayatta yani milyonlarca insan sigara yüzünden ölüyor. Şimdi ben ne yapıp birinci oldum, nasıl birinci oldum onu da söyleyeyim. Arkadaşlar birinci olmam şeydir. Şey tarafından birinci oldum. Arkadaşlar ben bir tane sigara paketi yaptım. Sigara içinde tabii ki de 2-3 tane sigara vardı. Yanına bir tane çakmak yaptım. Bir de işlenmiş bir sigara yaptım. Bak şu şey bende nasıl kayboldu, yoksa duman efekti de ekleyecektim ama hiç olmaz. Ama hiçbir şey olmaz. Yine de birinci yaptılar beni. Teşekkür ediyorum onlara. Şimdi kasede tatlı tatlı çileklerimizi yapalım. Şöyle. Şunu yapalım abi. Masaymış gibi düşünsünler. Masa yani bu masa yani bu masa. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Şimdi şöyle yapalım. Okey abi bitti. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Bitti ya. Allah kahretsin, bitti. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım oğlum? Bitti lan, ne yapalım? Lan ne yapayım ben şimdi? Bitti. Neyse şöyle yaparım. Hoppali hoppili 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 dastanda. Neyse. <laughs> Ninni söylemeyek de. Ha. Ben eskiden ne çilek yerdim ya. Hala da yiyorum. Çilek benim en sevdiğim meyve. Sizin de arkadaşlar en sevdiğiniz meyvenizi yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Yani en sevdiğiniz meyveyi yorumlarda yazın. Evet, şöyle güzel bir çilek oldu bence. Hiç fena olmadı. Aynen bu o kadar kötü olmadı. Dur, düğme kullanacağım. Şimdi düğmenin ne işe yarayacağını soruyorsanız da düğme tohumları olur ya çileğin, işte o mantıkla yapacağım düğmeyi de, anlayacağınız diye. Yani umarım yani videodayım, herkes yani çoğu kişi kitap vermez umarım ve banlamazlar yani. Arkadaşlar eğer İkiden fazla kişi, pardon sadece iki kişi kitap verirse Build Battle'da size, o zaman arkadaşlar yapınız patlamaz ama siz yok olursunuz. Ya uygunsuz şeyler inşa etmişsiniz diyecektir. Salak gibi. Yani şimdi ben tatlı bir çilek yaptım buraya. Yani mesela şimdi iki kişi kitap verirse yani bunu uygunsuz sayacak oyun ve beni banlayacak mal gibi. Yani bu kadar basit arkadaşlar yani. Build Battle mantığını biraz anlatayım size. Bu arada ben kaçıncı kez Build Battle çekiyorum yani. Arkadaşlar her defa Build Battle çekmek istiyorum ben. Ne oluyor biliyor musun? Build Battle çekmek istiyorum. Ya bende yani sesleri kaydetmiyor. Ya şey tekrar kayıtsız oluyor. Deli ediyor yani beni ben bir gün yemin ederim. Yeni bir program bulduğum an indireceğim. Tabii bir sürü program var. Onları şu an ben niye kullanmıyorum? Çünkü arkadaşlar action diyelim. Action nasıl okunuyorsa artık siz nasıl okuyorsunuzsa onu diyelim. Şimdi arkadaşlar onu nasıl neden çekmediğimi diyeyim. Olmaz. Çünkü arkadaşlar onun kötü bir yanı var. Yani videoyu açtığında ya mouse böyle dona dona hareket ediyor ya, bu da beni gıcık ediyor yani, ama videoda donmuyormuş gibi hissediliyor. Sonra benim eskiden Bandicam yok olmuştu. Benim böyle yapı videolarım var. Yapı videolarım ne ya? Böyle mesela TNT Atari yapım falan var ya, işte onlarda çektiğim programı niye kullanmıyorum? Orada arkadaşlar 2 dakikalık video 1 saate yükleniyor. Yani 10 dakikalık videonun kaç güne yükleneceğini hiç bilmek bile istemiyorum. O yüzden onu kullanmıyorum. Fraps. Şimdi geldi Fraps'a. Fraps'ı niye kullanmıyorum? Çünkü Fraps'tan nasıl video çekildiğini bilmiyorum. Sadece ayarlamalarını biliyorum. Çünkü video çekme seçeneği yok yani bende. O yüzden yani bir de orada 2 saat şey var. Full yapmak var. O yüzden arkadaşlar ben genelde Bandicam kullanıyorum. Çünkü en kolayı şimdilik bu. Bu arada benimki hiç fena olmadı. Vallahi abi. Bence birinciliğe hak etmez ama yine de birinciliğe yaklaşır yani. Değil mi? Hı? Hı? Arkadaşlar birinciliğe yaklaşır mı sizce? Bence o kadar da çok. Bence birazcık yaklaşır yani. Ne var yani? Ben şunu doğru düzgün koy. Zaman da bitti zaten. Bitirdim ben de yapımı. Evet, gördüğünüz gibi benim yapım bitti arkadaşlar. Zaten bitti diyeceğim. Bitti. Diyeceğim şimdi bitti. Bir daha abi çalılarda keşke yetişen çilek yapsaydım. Bak bak iyi fikir ya. İyi fikir de keşke onu yapsaydım ya.
Hop hop. Hop hop hop. Hop hop hop. La şuraya koymuyor. Oyun kafayı yedi, oraya koymadı. Neyse çünkü orada da buton var. Oraya o yüzden koymadım. La buralara da koymuyor. Neyse abi şu tarafa ananın. La kıracaktım onu ya. Allah belanı versin. Neyse. En azından zaman gitti gördüğünüz gibi. Güzel çileklerimiz var. Bu ne? Ne? Fena değil abi. Fena değil. Fena. Fena değil. Fena değil abi. Yani emek var yine de. Yani en azından emek var yani. La şunu yanak örnek olsaydı keşke. İyi yani. Kötü değil. Kötü değil. Kötü değil. Kötü değil aslında. <laughs> Kötü değil. Kötü değil. Evet yeni bir söz. Kötü değil. <laughs> Kötü değil. Yeni bir söz arkadaşlar. Kötü değil. <laughs> Neyse. Bu ne lan? Anam çilek. <laughs> La oğlum bu nasıl çilek? Bu nasıl çilek tohumu? Sorma sahibi, o yüzden kötü verdim. Çilek tohumu berbat mı? O yüzden puan verdim. Adam yüzerek yiyor. Yüzerek yiyor. Ha, aha benimki nasıl? Aha benimki nasıl? Nasıl çocuklar? Ben ne kötü gerizekalı? Döveceğim ha. Ha bak bak. Kötü şu çocuk iyi verdi. Eyvallah kardeşim. Galiba yani. Galiba. Ona da selam yollayalım. Bu ne? Bu ne? Ezzel ne be? Lan bu ne? Ha lezzet yazmış. Allah'ım hep ters okumuşum ya. Kötü, kötü yani ya. En azından çok kötü değil yani. Diğerlerinden fena değil yani. Ha şimdi bu ne yani? İlk baştakinin kopyası la. İlk baştakinin kopyası la. Baksana aynı olmuş. Kopyası yani ilk baştakinin ya. Başka ben ne diyebilirim ki yani? Anlamıyorum. Kimi? Bu ne lan? Çizmiş. Yüz çizmiş. Bak bak. Şu burnu, şu da ağzı. Şu da birleşik gözleri. Baksanıza. <laughs> Şimdi hadi bakalım kim birinci olacak? Kim birinci? Kim birinci? Hadi hadi. Lan. Kare çilek. Bir dakika saatim ötüyor abi. 5 dakika bekle. Hadi. Ya sen ne ötüyorsun lan? Sus lan. Lan sus. Vallahi döveceğim ben bu saati ya.
Harbiden baksanıza kare çilek yani, bu nasıl bir şey ya? Ben hiç olmazsa daireye benzer yaptım çileği. Ben düğme kullandım tohum yerine. Bence çok yakıştı bence. İşte bu be GG. Uhu, işte bu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Build Battle'da kazanan ben oldum. Herkese bana arkadaşlar oy yola iyi oy veren herkese buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsi adamın dibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk Build Battle çekişimde birinci oldum ama cidden yani birinci olmayı bence hak ediyordu. Yani böyle bir tabak yaptım. İçinde de çilekler var. Yani çileğin tohumlarını da düğmeden kullandım gördüğünüz gibi. Yani bence çok yakıştı yani. Arkadaşlar o zaman bu videonun burada sonuna baba. Baba yarışçı burada baba. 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 Baba burada. Arkadaşlar eğer bu videonun burada sonuna geldik. Eğer arkadaşlar videoyu beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Eğer abone olduktan sonra bir zil işareti çıkıyor biliyorsunuz. Ona tıklayarak da arkadaşlar yani onu açarak da benim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.